Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni ve bomba bir E A F C yirmi dört bölümüyle sizlerleyim. Şimdi bu zamana kadar bu kadar yoğun paketim olmadı diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda hepsini açmayacağız ama kırk bir tane paket var ve arkadaşlar dokuz tanesi seksen dört beş, on altı tanesi seksen üç çarpı on, seksen beş çarpı dört, yedi tane mi ne seksen beş çarpı iki var, seksen yedi çarpı üç. Burada şöyle bir durum var. E, telefondaki uygulamada görebiliyoruz ama bakın burada abi belli bir sayıdan sonra tıkanıyor. otuzdan sonra sanırım <laughs> gitmiyor, göremiyorum. Burada açamıyorum yani diğerlerini açmadan. Ve, e, Cantona geldi. Hemen o Cantona'yı da bir geçelim. E, açıkçası Cantona'nın doksanlığını biraz seviyordum. Yenisi gelirse istiyordum ama, e, Playstyle Plus'ları çok hoşuma gitmedi. Bir de beş yıldız zayıf ayak olmaması da çok hoşuma gitmedi. E, biraz gel gel K K G'si de olabilir. O yüzden şimdilik buna dokunmayacağım. Eğer istediğim bir K K G olsaydı bu paketleri yıkardık ortalığı arkadaşlar. Şimdi, e, Golazo etkinliğinin ikinci takımı geldi ve, e, gönlümde olan bazı oyuncular var. İsimlerini vermeyeceğim. Çıkarsa söylerim. O yüzden birkaç tane paket açmak istiyorum. Ve, e, burada arkadaşlar şurada uzun zamandır yapmıyorduk. E, eğer tıkanırsak ikon oyuncu seçiminden bir tane oyuncu açarız. Ribery'i şu anda durdurdum. Cantona'nın kiralığını alırız fazla gelirse. seksen üç çarpı onlar daha var burada. Burada Lömölö'yü ekledim. Çok istemiyor çünkü. Bir de bunu ekledim. Bunlar tamamen tıkanırsak abi seksen dörtlük kadrolar çünkü. Tıkanırsak abi buraya basacağız. Fodder olarak bunu alacağım. Çünkü, e, fodder olarak özellikle seksen altıdan itibaren, e, bayağı bir var arkadaşlar. Yani, hmm, hatır sayılır adam var. Kopya çıkacaktır. Şimdi ben bir tane seksen üç onunla başlamak istiyorum. Tamamen karışık açacağım. Ee, ne çıkacak çok merak ediyorum. İnşallah yenilerden bir şeyler çıkar. Ee, Inform yani T O T V haftanın oyuncusuna da ihtiyacımız var. Eğer tıkanma durumumuza göre bir iki tane Inform da yapabiliriz. Vallahi daha önceden üç tane seksen sekiz seksen sekiz kopyaya bastım. Düşünün seksen yedilere de bazen kopya çıkınca uğraşmıyorum artık, kopyaya basıyorum. Yoksa çok uzun sürüyor çünkü. Hadi abi bir tane açalım. Abi sarı marı istemiyorum ben. Bak gözünü seveyim. Doğru düzgün bir şey var. Ne zamandır biriktiriyorum. Arnold mu verdin ya? Arnold var lan galiba. Abi seksen altı çok adam var. Arnold da vardır diye tahmin ediyorum. Evet. Kounde. Biraz seksen beş aldık. seksen üçlerin çoğu satılabilir arkadaşlar. Arnold da öyle olsa olmadı. Bunların üçünün de satılabilir olması lazım. Oo, Dzeko değil. Şaka mı bu? Oğlum yani seksen üçlerin neredeyse arkadaşlar yüzde doksanı elimdekilerin satılabilir olmayanlara denk geldik. Şimdi az önce gösterdiğim adamlardan birini alırım hemen bununla.
Evet. Pierre Lemelo'yu aldık abi. Çok rahat bir şekilde aldık. Gerçekten hani elimde basarken satılabilir, daha doğrusu satılamayan seksen üç kalmadı. seksen dört de kalmadı. Bir tane falan kaldı diye gördüm. Yani ama sürekli abi o tek olsa da o kopyadan gelmeye devam ediyor. Ama seksen altıdan itibaren aşırı var abi. <laughs> Bakalım ne yapacağız, ne halt edeceğiz hiçbir fikrim yok. Burada sadece bir tane basılabilecek adam kaldı. Onun dışında abi gördüğünüz gibi haftanın oyuncusu Eric Cantona'nın kiralığı ve burada ikon. Bakalım ne yapacağız. Ben gene seksen üç on açacağım. Artık seksen üç kopya çıkmasın bir zahmet. O tek de bizi bulmasın ya. Abi yenilerden versene ya. Bir heyecanlanmak istiyorum ya. Inform mu? Modric'le birlikte mi? Modric'in var tabii ki de. <laughs> Tamam. Barnes. Peki inform lazım. Düşük inform lazım özellikle. Abi talebe bakar mısın ya? Millet yüksek inform ister, düşük inform istiyorum. Şuraya baksana ya. Saka bir tane de transfer listemde var yani. Satılmayı bekleyen. Arkadaşlar var ya gerçekten çok uzun zamandır e, ikon pikine veya ikon paketine girmiyordum. Birkaç tane hero'ya girmişliğim var çünkü daha çok nokta atışı gelen ikon K K G'lerine basıyorum artık. E, tabii şu anda o kadar çok adam var. Parayla ilgili de çok büyük bir sıkıntım yok. O yüzden abi sizin için de bir değişiklik olsun diye girdim. Hani çıkacak oyuncuyu oynatma ihtimalim de düşük ama var bir hayalimiz. Kim bilir kimler çıkacak. Göreceğiz. Ama bu videoda o paketi açacağız aga. Hemen şunu patlatalım. Dedim sürprizi buradan verir. Baltimore. Nasıl bildim ama. Sen yukarı git. seksen üç ondan devam. Abi lütfen. Yenilerden bir şey ver ya. Hadi abi illa sesli mi söylemem gerekiyor? Bak gözüm çok yükseklerde değil. Drogba ver bana. doksan dörtlük Drogba. Yeni inform. Barella. Peki. Ramos. Yani kullanmam ama değişik bir inform. Bir tane daha inform patlatsana bana. Evet. Ee, pek hayra alamet değil. Tabi dediğim gibi seksen üçler falan yok. seksen dört de yok ama bundan sonrakilerde gidecek abi. Bak şunun içinde elimde gerçekten hiç seksen dört yok şu an. Lobotka, Thiago Silva, Tchouaméni. Gidecek bunlardan birini verecek. Bak görürsün veya şu seksen üçlüklerden. Hadi koçum. Hadi koçum. Yenilerden vermeden bırakmak istemiyorum bu videoyu. Abi altın verme işte ya. Bronz. Bronzum yok lan galiba. İlginç bir şekilde.
Devam ki. Bak abi ne dedim sana. Elimde bir tane Fabinho varmış, özür dilerim. Ama o Fabinho satılabilir olması lazım. Onu oradan kurtaracağız. Diğerleri de satılabilir olması lazım. En azından bir tane daha seksen beşlik inform aldık. Bronz yanında iki tane de seksen beşlik var. E işte ne diyeyim. Şekil A. Abi mümkün olduğunca artık, e, satılamayanları elden çıkartmaya çalışıyorum. seksen üç on devam. Gene mi inform? Oğlum bak duy sesimi. Gözünün yağını yiyeyim. Ver artık. Yeni ayda. İşin komiği de ne biliyor musunuz? Az önce ikon pikindeki T O T V'li haftanın oyuncusu olan görevi yaptım. Onu yapmasam Sergio Ramos'u oraya basardık. Bir tane daha seksen üç on yapalım dedim. Ne yapayım? Nasıl olsa onları bilerek de yapmıyorum arkadaşlar. En azından tutmak işe yarıyor. Bir şeyi çok merak ediyorum şu anda. Ona bakacağım abi. İki tane yetmiş yedi üçüm var şu anda burada. Bunların arkasında bir tane bomba paketim olması lazım. İnşallah arkalarından gelir. O yüzden açıyorum bunları. Lukaku. Lukaku'm yok şu an. Az önce çıkanlarda dikkat etmedim gerçi. Bu bölümde ne ararsan var arkadaş. Her paket var. Çılgınlık gibi. Ama hala gerçekten elle tutulur bir şey alamadık aga. Hiç uğraşmam abi. Hiç uğraşmam. Asensio muhtemelen satılabilir ama hiç uğraşmayacağım. Sonra bir daha şeyi gelir filan. Kopyası gelir. Evet abi. Şimdi, e, şu mağazaya bir daha bir dönelim. Mağazanın sonunda bakayım o yetmiş yedi üçün arkasından ne çıktı? İşte buradasın. seksen üç yirmi. Buna gireceğim abi. Yani bu seksen üç yirmi, bunun arkasında bir de seksen yedi dört olması lazım. O kadar çok paket var ki unuttum, düşün. Abi buradan artık yeni promo çıkart bize ya. Gözünün yağını yiyeyim ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl olabilir ya? Ter Stegen var. Neuer çıktı. Double walkout. Osimhen. Osimhen yok galiba. Abi çok ilginç değil mi ya? seksen üç yirmi açtık ya. Ayıptır ya. altı tane kopya. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Bak ne dedim size? Thiago Silva Smalling çıktı buradan. Evet abi. seksen sekizlik Hollanda ayın oyuncusunu da aldık. Daha buradan da alınacak bir şey kalmadı. Tabii ikon pikimiz var. Ee, seksen üçler biraz fazla birikmeye başladı. seksen dörtlerde ufak ufak birikmeye başladılar aslında ama yani, e, şu an beklediğimiz gibi değil. Ben çok daha iyisini hayal etmiştim. O yüzden seksen üç onlara biraz ara vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve o seksen yedi dört de buraya gelmiş ha. Yapıştıralım mı? Yapıştırdım lan. Hadi ver.
Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ha. Şimdi elimde olan pop mop verecek. Al sana pop. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Israrla vermiyor ha. Çok paket biriktirince mi oluyor acaba? Renard mı? Renard yok galiba. Pop var. Aha. Abi bak. Yani keşke Kewell'ın doksan birliği çıksaydı, çok isterdim ama en azından abi yeni bir promo çıkmış oldu. Modric'i de bir az önce Hollanda ayın oyuncusuna bastım. O da çok iyi oldu. Yapma be oğlum ya. Niye doksan birlik vermedin bana? Zayıf ayak dört yıldız. Base Kewell vardı bende daha önceden. Ee, üç yıldızdı yanlış hatırlamıyorsam onun zayıf ayağı. O açıdan fena olmamış. Evet. Power shot'ı da var. Serisi de var. Teknik var. Trivela var. İlk dokunuş var. Güzel. Kullanır mıyım? Bakacağız. Şimdi abi şu ikona gidelim. Bastım da bastım. seksen sekizini de yaptım. Bir tek e, haftanın oyuncusu istemeyen seksen yediliği kaldı arkadaşlar. Birazdan onu da yapacağız, merak etmeyin. Ve ikon pikini de göreceğiz ama ben gerçekten hala çılgın bir oyuncu bekliyorum, ne yalan söyleyeyim. Basılacak bir yer olmaması da kötü ama yarın veya öbür gün güzel bir K K G gelirse ki ümitlerim o yönde abi. O zaman kalan paketlerin hepsini dayayacağız, döşeyeceğiz abi arka arkaya. Şimdi en dipte ne kalmış bir bakalım. Evet, yirmi yedi. Bu arkasında birkaç tane daha yirmi yedi oyuncu var. Bunlara gerek yok. seksen üç on da değil. Baştaki seksen beş dördü açacağım abi. Çok büyük oynuyorum. Yok abi. Yok ama gerçi az önce de arkadan sürpriz yaptı. Bakalım ne olacak. İlkay yok şu an. Dybala da yok şu an. Bir tane daha inform aldık. Yalnız abi seksen beş çarpı dörde bakar mısın ya? Tamam, inform geldi de iki tane seksen altı, iki tane seksen beş. seksen beş ikilerden yürüyeceğim abi. Pek şanslı değiliz gibi. Lan gene mi Barella? İkon pik mi geliyor o zaman? Hadi bakalım rast gelsin diyorum abi. Bayağıdır yapmıyorduk. Bence burada da hayal kırıklığına uğrayacağız ama. <laughs> Hadi lan. Abi şaka gibi ya. Ee, Figo zaten var. Scholes zaten iyi değil. Fernando Torres gerçekten hayal kırıklığına uğradık. Yani şu ana kadar açtığımız paketlerin hepsinde bence hayal kırıklığına uğradık. Oğlum o kadar paket açtık. Yani seksen dokuzluk bir Kewell çıktı, evet. doksanlık bir adam bile çıkmadı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, çıksa hatırlardık abi. Gerçekten çok ilginç. Yani Fernando Torres anca bu haftalık gelen işte Golazo kupası tarzı kupalarda kullanılabilir. Onun dışında abi bir Totti bekliyordum ya. Vallahi ya. Tamam hadi Vieira gelmesin, Rio gelmesin eyvallah ama bu da olmadı be aga. Gel bakalım. seksen üç on bir tane daha gidiyorum abi. Arkadaşlar unutmayın da arkada bayağı paketimiz var ve birazdan bu videoyu sonlandıracağım. Ama eminim ki yarın öbür gün güzel böyle, e, tam hoşuma gidecek bir K K G gelecek ve o zaman hala şansımız devam ediyor. Golazo eventi de devam ediyor. Kim bilir belki de o zaman açarız. Yani Kewell'ı açtık ama seksen dokuzluk Kewell'ı açtık. E, bana tat vermedi yani. Kısacası bu paket açılımı. Evet abi. Bu kopyalarla da merak ediyorum. Gene de deneyeceğim. Cantona'nın kiralığını almış olduk. Şimdi bir paket daha açacağım. Eğer baş edemeyeceğimiz bir kopya çıkarsa videoyu sonlandıracağım. Ama abi ya vallahi olmadı arkadaşlar. Hiç olmadı yani. Ya illaki bir şeyler hani Kewell gibi düşük de olsa bir şeylerin çıkacağını umut ediyordum ama olmadı. Gene seksen üç on açıyorum. Hadi bakalım rast gelsin. Oğlum seksen yedi dörtten bile düzgün açmadık ya. Gerçi Kewell'ı oradan açmıştık değil mi? Abi ya Kewell'da bir şey yok seksen dokuzluk olduğu için. Inform mu? Lavel mi? Mihailovic. Bu inform olmaması lazım. Az önce dikkatimizi çekmeden, çaktırmadan çıkmadıysa olmaması lazım. Abi şu pakete bakar mısın? seksen yedi inform, seksen üç çarpı on açıyoruz. dört tane seksen dört var. Gerisi de seksen üç. Evet abi. Bir tane daha seksen üç on yaptım. Sonuçta hala seksen üç on yapabiliyoruz. Ben bir tane daha seksen üç onun kalanı zaten yapacağım arkadaşlar. Onlar böyle güzel güzel tatlı tatlı arkada birikmeye devam edecekler. Merak etmeyin. Şimdi bir tane daha açıyorum. Dediğim gibi çok tutulduğumuz yerde durmak istiyorum. Hadi oğlum. Bize bir kapanış yaptırtsana. Gözümüz arkada gitmeyelim. Gideceğiz abi. Kaçarı yok yani. Gözümüz arkada gideceğiz.
Kirelli. Diğeri kim? Çıkar burada. Az önce de bak çaktırmadan Kivul'u verdin. Militao. Bunlar yok. Altlardan kesin kopya gelir. Oha oha. Yuh. İçlerinde hiç satılabilir yok. Evet arkadaşlar. E, bu zaten bize söylenmiş bir sözdü. Açıkçası benim hayalim çok farklıydı. Çünkü internette gezinirken de gördüm bol bol Drogba'da açan var vesaire. Tabii herkesin şansı bir olmuyor. Daha önceden ben de çok güzel paketler açtım da oldu, yalan yok. Bir süre böyle bende hiç ortası yok arkadaşlar. Yani bomba bir şey çıkartıyor. Ondan sonra bayağı duruluyor. Bayağı ama. Ondan sonra gene bomba bir şey çıkartıyor. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Yani satılabilir doksan dörtlük Maldini, Ronaldinho, Bonmati, Alisson falan açtık. Hadi Alisson'u sayma ama Totti Bonmati ile de birlikte e, güzel oyuncularda açmışlığımız var. Ama bir sonrakine e, açıkçası lan dedim ilk gün promo geldiğinde belki bir şey yakalarız. Bir tek Kewell çıkarttık. Ama esas benim gönlümde olan dediğim gibi zaten e, güzel bir K K G geldiğinde açmaktı. seksen yedi dördü harcamış olduk. Ama başka güzel paketler de var ve bunlara eklemeye de devam edeceğim. Onu çekene kadar. Gerçi yarın gelirse yarın çekeceğim. Artık ne eklenirse kârdır. Bu arada ekstra bir bomba çıkan olursa kıytırık paketlerden onu zaten Best of serisine eklerim. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.